Gelecek var, gelsinler.
Gelsinler, hepsi gelsin.
Gerekçe olarak şey sunuyorlar. Diyorlar ki işçi fazlalığı. Madem öyle işçi fazlalığı vardı, son işçi neden alındı kardeşim?
Evlere telefon geldi dedi kız.
Emekliliğine iki ay kalan arkadaşımız var. on dört yıldır burada bu arkadaşımız. Emekçi arkadaşımızı çıkartıyorlar ve yerine yeni işçiler alınıyor. Madem fazlaydı neden yeni işçi alındı?
Hiçbir şey verilmedi.
Akşam telefon geldi, yarın işe gelmeyin.
Geride durmam diyor. on beşini vermişler buraya.
Ya gel.
Sessiz kaldığımız için kimin sesi çıkmıyor onları çıkartalım. Ama şimdi ise artık ses çıktı. Dayanacak bir şeyimiz yok. İşe ihtiyacın yoksa niye geldin? Niye çalıştın? Ne yaptı ki? Ne yaptı? Hani parti bize ne yaptı bacım? Partinin ne işin var benim ya? Ekmeğim
Arkadaş lütfen yapın. Biz devlet memuruyuz. Bak bizim genel müdürümüz var, il müdürlüğümüz var. Ya bırakın Allah'ın seversen.
Yok hocam.
Eylem yapıyorsunuz bak bunu bak, bana değil, genel müdüre yap. Benim, benim ne günahım var bunda?
Hocam biz Bize genel müdür mü sen?
Ben miyim? He?
Bize kimse mağdur olmayacak dedi hocam.
Mağdur olmayacak evet. Beni beni engel lütfen.
Bize bir şey yok hocam. Hayır hocam. Konuşun. Hayır hocam konuşun.
Açıklama yapın. Benim, ben, ben yetkili değilim.
Açıklama yapın.
Ben memurum, yapamam.
O zaman girin arkadaşlar içeriye.